Evet sevgili arkadaşlar, Can Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu elimde olduğum Selanik modelinin 3 değişik çalışma şeklini sizlerle çalışacağız. Sizlere anlatacağım. Selanik modelinin ismi aynı ama çalışma şekilleri farklı oluyor arkadaşlar. Sahte Selanik, gerçek Selanik diye. Daha belki birçoğu vardır. Ben şu anda 3 tanesini paylaşmak istedim sizinle. İlerleyen zamanlarda tekrar değişik çalışma şekillerini de paylaşabilirim. Şimdi üstte gördüğümüz bu beyaz olan arkadaşlar gerçek Selanik modeli. Gerçek Selanik modelimiz bayağı esneyen bir model. Şöyle anlaşıldığı gibi alt lastiği bir ters bir düz, hepsinde aynı çalıştım. Nasıl göründüğünü sizlerle paylaşmak için. Bundan bahsedelim biraz. Gerçek Selanik modeli önden arkadan aynı görünüyor. Şu şekilde. Bu merserize bir iple çalıştım ben. Nasıl durduğunu göstermek için daha kalın bir örgü oluyor arkadaşlar. Ve enine çok açan bir model oluyor bu. Bunu baştan söyleyelim. Yani örgünüzü başlarken bunda sayısını ona göre ayarlamanız lazım. Normal düz örgüyle aynı olmuyor. Bunu şöyle bırakalım. Bu yarı sahte Selanik diyorum ben buna. Bu fazla açmıyor bakın arkadaşlar. Buna göre bu fazla açmıyor ve arkasından farklı görünüyor. Önden farklı görünüyor. İki şekilde kullanabilirsiniz. Eğer siz beğeniyorsanız bu tarafını kullanabilirsiniz. İki tarafı da kullanılabiliyor. İsterseniz de bu tarafını. Yine altını bir ters bir düzle başladım ama fazla açmadığını şöyle siz de fark edebiliyorsunuzdur. Bakın bu nasıl açıyor arkadaşlar. Gelelim yalancı Selanik'e. Yalancı Selanik'te ebrulu bir ip kullanmak istedim. Ebrulu iple de Selanik modelinin nasıl olduğunu göstermek için ve çok güzel oldu arkadaşlar. 3 boyutlu gibi görünüyor. Bakın bir alttan alıyoruz bunu. Bunun da arkası önü aynı. Bu da açıyor. Ene doğru esneyen bir örgü oluyor ama en çok da bu gördüğünüz gerçek Selanik açıyor. Çünkü bunun her iki tarafından da boşalıyoruz. O yüzden bu modelimiz daha çok açıyor. Siz de örmek istiyorsanız bu modellerle çalışmalar, hangisini beğendiyseniz onunla yapabilirsiniz. Ayrıca ben de çalışacağım arkadaşlar sizin için. Yeni projelerim var. Bundan sonra inşallah beraber çalışacağız. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz Abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Evinizde ya da telefonunuzda internetiniz var ise YouTube kanalından girerek istediğiniz kadar video izleyebilirsiniz. Kesinlikle ücret yok. Aynı abonelik de ücretsiz. Yani aynı Instagram'a ya da Facebook'a üye olduğunuz gibi oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde bana da destek olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu modeli merak eden arkadaşlarım, öğrenmek isteyen, görmek isteyen arkadaşlarım varsa buyurun hep birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu Selanik modelini çalışacağız beraber. Arkası bu şekilde, önü bu şekilde. Biliyorsunuz Selanik örgü çok değişik şekillerde yapılıyor. Yalancı Selanik, gerçek Selanik ve değişik değişik. Herkes bir değişik örüyor. Ben de size birkaç model göstereceğim. Modellerden birisi de bu. Şimdi 20 tane ilmekle başladım. Orta kalınlıkta ipim ve şişimle bir ters bir düz normal lastik ördüm. Şimdi örgümün ters tarafındayım. Örgümün ters tarafında bir tane ilmeğimi ilk baştan şöyle bir örmek istiyorum. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Tersi şu şekilde arkadan geçiriyorum şişimi ve üstüne ipimi bırakıyorum. Bakın arkadaşlar. Düzümü düz örüyorum. Tersimi ipimi öne alıp şişimi geçirip üstüne ip bırakıyorum bakın. Düzümü düz örüyorum. Tersime şu şekilde ip bırakıyorum üstüne ve boşalıyorum. Düz örüyorum. Tersimi bu şekilde boşalıyorum. Bir düz bir ters gibi düşünün ve tersleri boşalıyoruz ve üstüne de ilmek bırakıyoruz. Bakın böyle. Düz örüyorum. Buradaki tersi ters örelim. Kenarlara fazla gitmeyelim. Evet, şu anda örgümüzün düz tarafındayız. Bu düzümü örüyorum böyle. Tersimi ters örüyorum. Düzü bakın üstünde artırma ile beraber şu şekilde içine girerek alttan düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü üstüne attığımız iple beraber düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü bu şekilde düz örüyorum. Tersimizde hiçbir değişiklik yok. Sadece düzünü bir önceki sırada üstüne attığımız iple beraber ikisini beraber örüyoruz. Tersi ters örüyorum.
Evet. Örgümüzün yine arkasına geldik. Düzü düz örüyorum. Terse geldiğimde ipi kendimden tarafa alıyorum. Şişimi içine geçirip şu şekilde bırakıyorum. Düzü düz örüyoruz. Tersi boşalıyoruz. Üstünde de ipimiz duruyor arkadaşlar. Buraya sonu böyle bırakıyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü içinden geçirerek örüyorum. Selanik örgümüz açan bir örgü arkadaşlar. Yani ilmek sayımızı başlarken ona göre başlayacağız. Ve ip yiyen bir model ve yavaş ilerleyen bir model. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Birkaç sıra daha örelim. Tersi boşalıyoruz. Düz örüyoruz. Sadece iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Son tarafı şöyle lastik gibi yaptım. Tersi örüyoruz. Bu sırayı da yapayım ve ben biraz örüp size biraz daha ilerlediğinde nasıl olduğunu modelimizin gösterelim. Bu Selanik birinci modelimiz diyelim. Modelin ismi Selanik fakat örme şekilleri farklı arkadaşlar. Evet bakın.
Arkadan da nasıl durduğunu şöyle gösterelim. İster bu tarafını kullanın, ister diğer tarafını kullanın. Sizin hoşunuza neresi gidiyorsa çift taraflı bir örgü arkadaşlar. Ben biraz daha örüp biraz daha ilerlediğinde nasıl görüldüğünü göstereceğim. Evet canlar, bakın ben biraz daha ördüm. Büyüdüğünde örgümüz nasıl durduğunu size göstermek için. Gerçekten şu ana kadar ördüğümüz Selaniklerin en güzeli gibi geldi bana bu. Arkası da kullanılabilir arkadaşlar. Bunun arkası da daha değişik bir modelmiş gibi duruyor. Siz istediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Bu biraz kalın bir ip. 240 metre uzunluğunda bir ip. Bu da 250 metre uzunluğunda bir ip. İkisinin arasındaki farkı da buradan görebilirsiniz. Siz de ayrıca örmek istediğiniz ölçülere göre 20 tane ilmek başlayıp bu şekilde örüp en ve boy ölçüsünü alarak o şekilde bir matematikle istediğiniz ölçüde sayılarını ayarlayarak örebilirsiniz. Evet, modelimizin bir tanesi bu. Evet arkadaşlar, şimdi de gerçek Selanik modelini anlatacağım. Gerçek Selanik modelimizin önden arkadan örülüş şekli aynı arkadaşlar. Bakın iki tarafı da aynı. Tersi düzü yok bu modelin. Bu modelin diğer modellere göre daha çok açtığını ben düşünüyorum. Diğer Selaniklere göre. Bunu da örerek zaten test edeceğiz arkadaşlar. Yine ben başladım. Şöyle. Bu sefer beyaz bir ve merserize bir iple başladım ben arkadaşlar. Şimdi baştan iki tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. Daha sonra modelime başlayacağım. Yine tersi boşalıyorum. Üstüne ilmek atarak düzü düz örüyorum. Tersi boşalıyorum. Düzü ördük. Tersi ipi öne alıyorum. Şişimi arkadan ilmeğime takıyorum ve şu şekilde bırakıyorum. İlk sıramız böyle arkadaşlar. Bundan sonra şu sondan iki tanesini yine düz öreceğim. Haroşa öreceğim.
Şimdi bakın üstüne attığım ilmeğim var burada bakın. Onu tersten boşalmıştık bir önceki sırada. Bu tarafta düz örgü oldu o. Bunu bu şekilde ördüm ikisini beraber. İpimi yine öne aldım. İlmeğimi yine içinden arkadan geçirdim ve yine boşaldım bunu. İkisini örüyorum. Tersi artırıyorum. Örüyorum. Artırıyorum dediğim üstüne ilmek atıyorum, pardon. İkisini beraber örüyorum. Terslerin üstüne ilmek atıyorum. Bu modelimiz daha kalın bir model oluyor. Selanik modelimiz arkası önü aynı oluyor. Model olarak, pardon, bu son iki taneyi düz örecektim. Artık bundan sonra yaptığımız bütün ilmekler model aynı. Bakın ters gördüğümüzün üstüne ilmek atıp bırakacağız. Üstündeki ilmeği bu şekilde düz öreceğiz. Tersin üstüne ilmeğimizi atıp boşalacağız. Düzümüzü bu şekilde öreceğiz. Kaşkol, şapka, hırka, kazak, şort, her türlü örgülerinize yakışan Selanik modeli arkadaşlar. Bundan ilerleyen zamanlarda sizlere çalışmalar yapacağım. Baştaki iki tane ilmeğimizi düz örüyordum. Kenar ilmeği gibi yaptım. Şurada gördüğünüz üstüne attığımızı gördüğümüzü düz örüyoruz. Tersimizin üstünden boşalıyoruz. Önden ve arkadan aynı. Evet canlar. Bu gerçek Selanik. Az önce dediğim, yani bundan önceki anlattığım Selanik modelimde yarı gerçek herhalde o. Bir de sahte Selanik anlatacağız. Bu gerçek olanı.
Şimdi bakın terste boşaldım, düzü ördüm. Biraz ilerlediğinde modelimiz anlaşılıyor. Altında hep aynı lastik yaptım ki hangi Selanik'in ne kadar açtığını, nasıl göründüğünü göstermek için. Bütün azıcık böyle bir ters bir düz lastik uyguladım. Sonradan iki tane ilmeğimi. Bu merserize bir ip bak arkadaşlar, merserize ip de gayet güzel görünüyor. Tam net anlaşılmıyor henüz. Arkadaşlar, önden arkadan boşaldığımız için bu model diğer Selaniklere göre daha az ilerler. Yani örme süresi daha uzun olur. Çünkü iki sırası bir sıra gibi oluyor. Ve bayağı da ip yiyen bir model olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı modelimiz ortaya çıktığı gibi görünüyor. Şöyle gösterelim. Bakın. Ay, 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 ilmeğimi çıkarttım. Görünüyor mu? Sizin gözünüzle bakmam lazım yukarıdan. Şimdi ben bunu biraz daha öreyim. Yani sizin fazla zamanınızı almayayım. Örme şeklini zaten aşağı yukarı anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz daha örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü Selanik modelimize geldik. Bu da yalancı Selanik diye geçiyor. Sahte Selanik de diyebilirsiniz bence. Bunda da yine altında bir ters bir düz çalıştım arkadaşlar, az bir şey. Hani hepsinde nasıl görüldüğünü anlayabilmek için. Şuradan biraz ipimizi keselim.
Evet, 3 çeşit Selanik modelimiz. Bunu ben bu sefer ebrulu bir iple çalışmak istedim. Ebrulu ipte de Selanik örgünün nasıl olduğunu görmek için, sizlere de göstermek için. İpim 200 metre, 100 gram 200 metre uzunluğunda koton bir ip ve ebrulu bir ip. Bir ters bir düz ördüm yine arkadaşlar. Şimdi modelimi kuruyorum. Yine bu modelde aynı buradaki model gibi önden arkadan aynı işlemi yapacağız. Şöyle başlıyorum. Ters örgümü ters örüyorum. Düz örgümü normal almam gereken yerden değil, şurada bakın bir altındaki yerden alıyorum. Ters normal örüyorum. Düzü şurada normalde örmem gereken yer ama şurada gördüğünüz bir alt hizasından alıyorum. Tersi normal örüyorum. Düzü bir alttan alıyorum. Bakın şurada ebrulu olduğu için renkleri renk geçişli olduğu için o yüzden gösteriyorum ayrıntılı arkadaşlar. Bu şekilde tersi ters, düzü bir alttan alarak örüyoruz. Pardon. Ters ilmeğimi ters ördüm. Burası örgümüzün ön yüzü diyelim. Arka yüzündeyiz. Burada da yine arkadaşlar aynı işlem. Ters gördüğümüzü ters örüyoruz. Bu düz, bir önceki sırada ters olduğunda düz örmüştük. Pardon, sadece ters örmüştük. Şimdi düz tarafı geldi bu tarafa. Düz olarak geldi yani. Bakın bir alttaki sıradan alıyorum. Burada da yine ters ters, düzü bir alttan. Bu da yine toplayan bir model. Yani enine açan bir model. Burada yine ters örgümüzü ters örüyoruz. Hep aynı işlem arkadaşlar. Düz gördüklerimizi bir alttan alacağız. Ters gördüklerimizi normal ters olarak öreceğiz. Ebru'da de nasıl göründüğüne bakalım. Bu en çok kullanılan ve en basit Selanik modeli. Ebrulu olduğu için biraz karışık gibi gelebilir size. Şöyle bakın elimle gösteriyorum alttan.
Bence Selanik modeli Ebru ipe de çok güzel yakışıyor. Deneyebilirsiniz. Böyle üç boyutlu gibi oluyor arkadaşlar, bir alttan aldığımız için. Model renkler çizgi çizgi değil ama böyle üç boyutlu gibi çok güzel görünüyor. En kolayı da bu arkadaşlar. Bakın çok hoş görünmüyor mu? Biraz daha örelim. Lastiğin üstünde ne kadar enini genişlediği görünüyor arkadaşlar. Üç boyutlu gibi oldu aynı. Tersi ters, düzü bir alttan. Çok da zevkli bir model. Ve hiç modası geçmeyen bir model arkadaşlar bu. Bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bunu da biraz daha örüp geleyim ben. Evet arkadaşlar, Selanik modelimizin 3 çeşidini sizlere anlatmaya çalıştım. Bu başta gördüğümüz gerçek Selanik, ortada gördüğümüz yarı gerçek Selanik, son tarafta gördüğünüzde sahte Selanik ya da yalancı Selanik diye geçiyor. Size değişik iplerle nasıl çalışıldığını gösterdim. Şunu bir tekrar göstermek istiyorum. Bakın bitmiş haliyle tekrar göstereyim demiştim. Bakın arkadaşlar, 3 boyutlu gibi duruyor. Arkadan önden aynı duruşu modelimizin. Sizler de en çok hangisini beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz. Ben de merak ettim. Ama bana sorarsanız ben bundan sonra size güzel modeller, Selanik'le ilgili değişik projeler çalışıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ilk önce deneyeceğim. Sanırım bu olacak. Bu hazır trikolarda kullanılan Selanik modeli gibi geldi bana. Bir de arkadan görünüşü de çok hoş bunun. Bak bu ikisinin arkadaşlar modelleri önde de arkada da aynı görünüyor. Bakın bunlar. Bu gerçek olan. Bu da sahte olan.
Ama yarı sahte yarı gerçek olan önden bu şekilde görünüyor. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Yani isterseniz bu tarafını kullanın, isterseniz bu tarafını kullanın. İki tane seçeneğiniz var. Bu yalancı, yarı sahte Selanik. Yani ismini ben koydum arkadaşlar. Bunun öyle bir ismi yok aslında. Bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Ayrıca hangi Selanik'i siz daha çok beğendiniz yorumlarda mutlaka bekliyorum. Bundan sonraki projelerde görüşmek istiyorum. Sizlerle tekrar yeni projelerde, yeni modellerde takipte kalın. Abone değilseniz abone olun, bildirim zilini açın ve bekleyin arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.